Şimdi bir de parti içi bir seçim var. Genel başkanlık seçimi. Özgür Özel beyefendi de aday ve şöyle bir şey söylemiş Özgür Özel. Ben listeyi gördüm. Pazar günü otuz dokuz rakamını duyduk, inanamadık. Verilen milletvekili sayıları için bunu söylemiş.
Seçimle ilgili mi söylüyor bunu?
Evet, ittifak için.
Yani ki şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi C H P'li de konuşanlara açıkçası ben çok artık kulak asmıyorum. Niye kulak asmıyorum? Şimdi bu, bu, Özgür Özel'in söylediği çok önemli değil. İnşallah bize gelecek. Geldiğinde e, kendisine sorarız bunu ama gelirse. E, ben mesela şeye daha çok takıldım. Nevşin Mengü'nün programına katılmış şey. E, onunla bir röportaj yapmış Atilla Kart. Ve işte bu meşhur FETÖ'yü iktidara taşıyan ya da FETÖ'yü iktidarın güçlü ortağı haline getiren e, anayasa referandumunda hatırlayacaksın e, mühürsüz oylarında geçerli sayılmasına karar vermiş Yüksek Seçim Kurulu.
Evet.
Son derece hukuksuz, anayasaya ve tüm yasalara aykırı biçimde. Atilla Kart çıkmış Nevşin Mengü'de diyor ki ben bunu şeye götürecektim, Anayasa Mahkemesi'ne parti adına işte hazırlığını yaptık fakat son dakikada Kemal Bey dedi ki parti adına götürme, kendi adına götür. Tabii kendi adıma açtığım davanın bir konunun tarafı olmadığım için e, tek başıma bir geçerliliği olmadı diyor. Yani şunu söylüyor. Diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu AK Parti'ye ve o referandumun geçmesine çalıştı demeye diyor. Yani bana bir eski önemli dışişleri bürokratının birkaç sene önce söylediği ve benim de duyurduğum, söylediğim, anlattığım Kemal Kılıçdaroğlu'nun aslında AK Parti'ye destek olması için C H P Genel Başkanlığı koltuğuna oturtulan biri olduğu yolundaki komplo teorisi ya da iddia ya da gerçek, artık onları ben bilemem. Bunu destekleyen bir şeyler söylüyor Atilla Kart. Bugün Türk toplumunun muhalefet tarafındaki seçmenin önemli bölümünün Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili böyle bir zannı olduğuna ben eminim. Geçen gün bir taksiye bindim. İstanbul dışında bir kentte, İzmir'de. İzmirli bir taksi şoförü Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili bunları söyledi mesela bana. Bir, çok siyasi bilinci çok yüksek bir taksi sürücüydü, onu söyleyeyim. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptıkları, İzmir Teşkilatı'nda olan bitenler, kavgalar, dövüşler falan filanları anlattıktan sonra dedi ki ben dedi Kemal Bey'in C H P'yi çökertmek ve AK Parti'ye yürüteç olmasını, baston olmasını sağlamak üzere oraya oturtulduğuna inanıyorum dedi. Bu İzmirli ve belli ki son derece bilinçli ve sosyal demokrat bir vatandaş, taksi şoförü.
Bugün çok sayıda insan Kemal Bey'in AK Parti'yi desteklemek için orada olduğuna canı gönülden inanıyor. Fakat bir çaresizlikleri var. Kime oy vereceklerini bilmiyorlar. Yani herkesin söylediği şu, yahu kardeşim C H P, bu C H P'ye, daha doğrusu bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun başında olduğu C H P'ye biz oy vermek falan istemiyoruz da ne yapacağız? Ne yapacağız? Bun, İyi Parti bu oylara belki alabilirdi. Artık giderek kendi işini güçleştiriyor. Zafer Partisi fazla sert kalıyor. Bir kısmını alacaktır bu oyların belki ama fazla sert kalıyor. Aynen Kemal Kılıçdaroğlu ve avanesinin tahmin ettiği üzere bunca insan ya Allah sizi kahretsin diyecek, belki yine de C H P'ye oy verecek. Ama bu bir işe yaramayacağını da artık herkes üç aşağı beş yukarı e, biliyor. Ne yazık ki Türkiye'de muhalefetin üstüne bir kabus gibi çökmüş vaziyette Kemal Kılıçdaroğlu ve mezhepçi siyasetiyle partiyi de bitirmeye doğru e, gidiyor. Tam da Türkiye'de büyük bir kaotik ortam yaratmak isteyen yabancı güçlerin ekmeğine yağ sürecek bir politika izliyor. Yani bazılarının dediği gibi güdümlü müdür, değil midir, ben onları bilemem. Bunlar bir dışişleri bürokratının, bir eski C H P milletvekilinin çeşitli iddiası ve ithamı olabilir. Ben böyle bir ithamda elimde bir veri olmadan bulunamam. Ama yapılanlara baktığınız zaman da hakikaten bunlar hiç normal değil. Hiç normal değil. Yani akıl alamayacak kadar normalden uzak.
Bir de benim çevremde şöyle bir şey olmaya başladı Fatih Bey. Şey derler ya, kemik kitlesi C H P'nin. Artık onlar da dediğiniz gibi oy verecek başka bir yer aramaya başladılar ve ve yıllardır sürekli C H P'ye oy verenler.
Çok arayan var ama bulamıyorlar. Yani bulamıyorlar. Yani Hikmet Çetin'in bana söylediği gibi ya keşke S H P gibi bir parti olsaydı ya da keşke Ecevit gibi bir alternatif lider olsaydı diyorlar. Ee, şey bu lider olmadığını artık gösterdi. Muharrem İnce. Olmuyor yani. Zaten işte torun sevmekten vakit bulamıyor herhalde e, siyaset yapmaya. Niyeyse artık e, pek ortada yok. Olsa da bir şey değişecek hali yok gördüğüm kadarıyla. Akıllı davransaydı olabilirdi. Yok yani. E, bugün olan bitenin yüzde elli sorumlusu AK Parti ise yüzde elli sorumlusu da Kemal Kılıçdaroğlu. Çok net.